Ee, Bugün sevgili Seher ile birlikteyiz ve doğum hikayesini dinleyeceğiz. Hoş geldin Seher.
Hoş buldum Tanca. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben teşekkür ediyorum aslında beni böyle bir oluşuma davet ettiğin için çok mutlu oldum. Çoğu insana ses olabilmek çok güzel bir duygu.
Ben de çok mutlu oluyorum ama bize vakit ayırdığınız için, bu özel anlarınızı sadece ilham alması için ve güç vermesi için kadınlarla paylaştığınız için o kadar kıymetli ve güzel ki iyi ki varsınız. Akça'nın doğum hikayesini konuşacağız. Başlamadan önce böyle biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii e, ismim Seher. E, Sağlık Meslek Lisesi hemşirelik mezunuyum. Aynı zamanda iş güvenliği uzmanlığı ve üniversitede çalışma ekonomisi olarak bitirdim. Birbirinden bağımsız aslında ama en son iş yeri hemşireliği yapıyordum. yirmi sekiz yaşındayım. yirmi yedi yaşında anne oldum. Aa, onun dışında şu an çalışıyorum. üç, üç yaşına kadar büyüteceğim. Sonra inşallah yine kariyer beni bekliyor.
Ee, harika. Şimdi zaten böyle daha çok e, dip dibe olduğunuz dönemleri yeni atlattınız. Daha da o sürecin içerisindesiniz galiba.
Tabii tabii. Yani e, şu an biraz daha bağımsızlaşmaya başladı.
Evet. <laughs> Evet, peki şimdi hamileliğine geri döndüğümüz zaman hamileliğin genel hatlarıyla nasıl geçti? Doğuma nasıl hazırlandın? Ee, nasıl duygular besliyordun doğumla ilgili, hamileliğinle ilgili?
Öncelikle e, ben hamile olduğumu öğrenmeden yaklaşık bir hafta önce falan benim arkadaşım Doula, onunla konuşuyorduk. O da bir meditasyon yaptırdı. Bebeğinle iletişim, kalpten kalbe e, etkileşim kurma meditasyonu. Ben o zaman hamilelikte aslında çok düşünmüyordum. Yani hamile olduğumu bile bilmiyordum. Sonrasında dedim Burçe'ye, Burçe ben bebek gördüm falan. Burçe de bana demişti ki İşte hani gerçekten mi? Hani şu an olmasan, hamile olmasan bile var olacak çocuğunla iletişim kurman mükemmel falan. Sonra ben bir hafta içerisinde hamile olduğumu öğrendim. Yani meğer aslında ben o zaman var olan bebeğimle iletişim kurmuşum. Onun dışında e, hamile olduğumu öğrendim. Bir akşam hafta içi bir gün yapmıştık. Ben pazar gününe hamile olduğumu öğrenmiştim işte. E, hatta Burcu da çok şaşırmıştı. Sen hamileymişsin meğer ondan bu kadar etkilenmişsin gibi bir konuşma bile geçmişti aramızda. Çünkü hani böyle hali hazırda aa ben hamileyim bekliyorum durumum da yoktu. Bir anda oldu. Ondan sonrasında zaten Doula arkadaşım olduğu için hamileliğimi bildiğimiz oturup planladık. Çünkü ben e, gerçekten bu konuda Yani çok iyi bir doğum, çok iyi bir hamilelik, çok profesyonel olmak istiyordum. Bundan önceki yıllarda da hobi olarak genelde işte travmalar, doğum travmaları, yaşananların insanları nasıl etkilediği, doğum şeklinin bile senin hayatına nasıl etkilediğine dair bir sürü kitaplar, makaleler okumuştum. O yüzden olabildiğinin en iyisini yapmaya çalıştım. Buğçe de bu yolda bana destek oldu. Hamileliğim boyunca hamile yogası yaptım. Çalışıyordum aslında. Çok da zamanım yoktu ama haftanın iki günü birer saatimi ayırmaya çalıştım elimden geldiğince. Hem doğumum rahat olsun, hem huzurlu olayım, hem de bebeğim huzurlu olsun diye aslında. Hamileliğimde bir sıkıntı yaşamadım. Mide bulantısı, kusma gibi şeyler de yaşamadım. Yine bunların aslında sebebi aldığım eğitimler kaynaklı. Dulalardan, ebelerden. <laughs> Çünkü bunların hep psikolojik olduğunu bir şekilde öğretiyorlar sana, vücudu tepki vermiyor. <laughs>
Evet, doğru. Doğru.
Ondan sonra bir tek son ayımda bir siyatik ağrım çok fazla olmuştu. Bebek siyatiğime baskı yapmaya başlamıştı. Ama o da bir haftalık bir süreçti.
Hı hı.
Onun dışında hamileliğim çok güzel, çok keyifli geçti açıkçası.
O da nazar boncuğu olmuş diyebiliriz aslında. Aslında ne kadar kıymetli Seher. Biz hani mesela doğuma hazırlık eğitimlerine ki aldığını e, öngörüyorum, şimdi az sonra soracağım. Doğuma hazırlık eğitimlerinde de hep doğumun bir kas eylemi olduğunu e, anlatıyoruz ve doğuma yoga ile, pilatesle, yani bedenini aktif tutarak hamilelik sürecinde hazırlanmak aslında çok çok önemli. E, bu nedenle hani haftanın iki günü bebeğine ve kendine ayırman çok kıymetli. E, bu şekilde bir yol belki daha rahat bir hamilelik geçirmen de onun da katkısı olmuştur diye düşünüyorum.
Yok, ben yüzde yüz onun katkısı olduğunu düşünüyorum zaten. Çünkü ben birazcık zayıf bir insanım. Boyum da biraz kısa. <laughs> Yani bebeğim çok büyüktü. <laughs> Onu bu kadar rahat taşıyabilmemin tek sebebi yaptığım sporlar olabilir diye <laughs> düşünüyorum.
Hmm. Ne kadar önemli değil mi? Hani doulalar aslında çok fazla var ama yakın arkadaşın olduğunda onların neler yaptığını ve nasıl bir aslında emek verdiğini de bildiğin için sen de diyorsun kadın olarak ben de böyle bir doğum yapacağım, ne kadar güzel bir şey, ben de içinde olmalıyım. Çok çok güzel bir e, iletişim oluyor gerçekten.
Tabii tabii. Yani ben şeye de inanıyorum. Bazı e, insanları insanlar kendilerine çekerler. Yani düşüncelerine, duygularına. Ben zaten hep e, doğumumun güzel olmasını istiyordum. Suda doğum yaptım zaten. E, ama buna on sene öncesinden karar vermiştim. Yani ben staj yaparken hemşirelik stajımı bir devlet hastanesinde diyeyim e, yaptım. İsim vermeyeyim. Ama hani orada gördüğüm doğumlar Kadınların çığlıklarından ziyade veya bilinçsizce ıkındırmalarından ziyade, hani onlar beni pek etkilemedi açıkçası, hemşire olduğum için prof-, profesyonel olmak zorundaydım. Beni orada etkileyen iki şey vardı. Birincisi doktorların, ebelerin o kadar yoğunluktan dolayı belki de bilmiyorum, kimseyi yargılamak istemem. Dünyanın, yani insanlığın yapabildiği mucize doğumu gerçekleştirirken gösterdiği davranışlar, hareketler, aslında laflar, yani bence bir kadın doğum yaparken gerçekten el üstünde tutulmalı. Yani kraliçe gibi davranılmalı. Çünkü dünyanın en büyük mucizesidir doğum. Onun olmadığını, hatta çok daha kötü davranıldığını, çok kötü laflar edildiğini kadınlara gördüm. O beni çok üzmüştü. Bir de o kadar kötü davranmalarına rağmen yine kadınları kucaklarına aldığında gözlerindeki mutluluğu görmek beni çok etkilemişti. O yüzden dedim hani ben kesinlikle normal doğum yapmak istiyorum. Hani sezeryen falan değil. O duyguyu yaşamak istiyorum. O duyguyu dibine kadar, belki sezeryandakiler de yaşıyordur ama normal doğumun hormonları gereği yaşadığın o, nasıl desem, o an belki de sana bunu daha da derinden hissettiriyor. Çünkü kadınlar yaşadığı her şeyi anında unutabiliyordu. Çok etkilenmiştim. Sonra suda doğum diye bir şey o zaman daha yeni yeni ülkemize geliyordu. Haberlerde görmüştüm. Ben dedim suda doğum yapacağım. O zaman da ona on sene önce karar vermiştim. on sene sonrasında hamile olacağım zaman Buğçe'nin dulalık eğitimi alıp dula olması, yani ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. <laughs>
Yani sen bile Buğçe'yi doula yapmış olabilirsin. Yani evrene bu niyetinle, dileğinle. <laughs> İnanırım.
Olabilir gerçekten. Söyleyeyim de bir teşekkürünü alayım yani, bir hediyesini. <laughs>
Kesinlikle zaten dinler bunu. Canım Buğçe'miz, doulamız. Sana da buradan selamlarımızı iletmiş olalım. O zamandan aslında senin bu suda doğum, e, tohumların bedenine, ruhuna, zihnine atılmış diye anlıyorum. Peki şimdi dedin ki zaten doula arkadaşındı. Onunla birlikte, e, başladınız planlamaya, çalışmaya. O zaman doğuma hazırlık eğitimi eşinle birlikte aldın diye düşünüyorum Buğçe'den. Doğru mu? Oralar nasıldı? Eşin, e, eğitimlere girmek istedi mi? Doğuma bakış açısı nasıldı eşinin?
Ee, şöyle söyleyeyim, eşim her anında yanımdaydı. Zaten ben bir tek eşimi istemiştim yanımda. Biz öncesinde Buğçe'den önce bir eğitime gitmiştik. Daha kısa çaplı bir eğitimdi. Yüz yüze birebir değil de toplu bir eğitime gitmiştik Emre'yle. Hamileliğimin başlarında bilinçli davranmak istediğimiz için. Sonrasında e, Buğçe'yle bizzat yüz yüze doğuma hazırlık eğitimi aldık. Yaptığımız en mantıklı şeydi. Orada öğrendiğimiz nefes teknikleri, bas, bu bası hareketleriyle sancıların hafifletilmesi, onun dışında doğumu karşılama. Yani ben aslında bu sancı denilen şeyin kasılma olduğunu sonradan öğrendim. Yani yine sancı deyince insanın aklına gerçekten bir acı geliyor. Evet, ben acı çekmeyi de kabul etmiştim ama hayır, bunun kasılma olduğunu öğrendim ve gerçekten acı çekmediğimi söyleyebilirim doğum esnasında. Onun dışında bu doğumu karşılarken işte mumlar, tütsüler, o ortamın hazırlanması, doğumdaki aslanlar dediğimiz aslında biraz daha mahremiyetin korunması gibi şeyleri Buğçe'den eğitimle öğrendik. Sonrasında benim kendi doktorum da suda doğum eğitimi veriyordu.
Evet.
Her doktor suda doğum yapmıyor, biliyorsunuzdur zaten.
Hı hı.
Kendisi de yaptığı için özellikle suda doğum eğitimi diye yine kendi hastalarına toplu bir eğitim vermişti. Bir de ona katıldık ve hepsine eşimle katıldım. Doğuma da eşimle girdim zaten.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani işler tabii kadın doğumunu kendi bedeninde çok sürüyor. Yani dokuz ay bedeninde bir bebek büyüyor ve bunu çok içgüdüsel bir şekilde yaşıyor, biliyor. Fakat erkek için bebek ve doğmadan tam onun içerisine giremiyor. O nedenle hani korkabiliyor. Eğitimler için ben mi doğuracağım, niye gireyim ki diye bir algı olabiliyor. Veya doğumda sanki çok büyük şeyler bekleniyor mu gibi gerilebiliyor, stres olabiliyor. Eşinin de böyle bakmaması ve girmesi, doğuma, eğitimlere girmesi çok çok güzel. Ee, ona da teşekkür ederiz. Bütün babalara da ben diliyorum ki eşlerinin yanında olmasını, e, elini tutmasını, saçını okşamasını. Yani zaten biz eğitimlerde söylüyoruz. Hiçbir şey yapmaları gerekmiyor. Sadece orada var olmak, eşinin elini tutmak, sakin kalmak bu.
Evet.
Yani beklediğimiz tek şey bu. İstediğimiz de bu. Hatta tam tersi olduğu zaman biz bunu istemiyoruz. Yani kurtarıcı rolüne girmesini istemiyoruz. Burçe de bahsetmiştir mutlaka.
Gerçekten çok iyi bir eş o konuda, çok destekçiydi. He ama girmek istemeseydi zorlar mıydım? Zorlamazdım. Çünkü yine bu da onun kararı.
Evet.
Yani olmak istemediği bir yerde olunca çok da bir faydası olacağını düşünmüyorum zaten.
Evet.
Çünkü kadın doğumuna sahip çıkmalı. O sadece destek. Gerçekten sadece destek.
Evet.
Saç okşanması, su verilmesi gibi destekler.
Çok sevindim. O zaman çok güzel bir hamilelik geçirdin. Zaten yakın arkadaşın var Doula. O bütün sorularına da en yakından doktorunla birlikte destek olmuştur, gelmiştir eminim. Peki gelelim o güzel güne. Ee, Akça'nın dünyamıza geldiği, gelmeye başladığı diyeyim. Ee, o gün kasılmaların nasıl başladı? Sen ne yapıyordun? Nasıldın? Nasıl karşıladın? İlk kimi aradın? O günle ilgili böyle bize biraz bahseder misin?
Hemen anlatacağım. Biz zaten ailelere kasılmaların başladığında hani çağırmayacağımızı, doğumum olduğunda hani haber vermeyeceğimizi söylemiştik başta. Doğum bittikten sonra size söyleyeceğiz demiştik. Bütün kasılmalarımı evde karşıladım ama şu şekilde başladı. Bir sabah uyandığımda altımda ıslaklık hissettim. Sabah dediğimde gece saat dört falan. Acaba dedim hani idrar mı kaçırıyorum çünkü çok fazla otuz dokuz artı beştim artık. Çok fazla olduğu için idrar mı kaçıyor yoksa su mu geliyor yavaş yavaş ayırt edemedim. Hemen Emre'yi uyandırdım. Hastaneye gittik. Hastanede de bir ped veriyorlar. Ped'den de bakıyorlar hani akan şey idrar mı yoksa amniyon sıvısı mı diye. Onu ayırt edebiliyorlar renk değişiminden. Gittik, onun için gittim.
Aslında suyumun gelmediğini öğrendim ama tabii direkt N T S'ye de aldıkları için orada da kasılmalarımın başladığını öğrendim. Ama hiçbir şey hissetmiyordum. Ondan sonra, e, doktoruma haber verdik. Ebem Özlem'le konuştu. Ona haber verdik. Dediler ki eve git uyu. Çünkü hani şu an değil ama bu akşam doğuracaksın. <laughs> Aynen, kasılmaların gitgide artacak. Yeni başlamış kasılmaların. Sonra, e, eve geldim. E, bana uyu dediler, karnını doyur dediler. Hani olabildiğince dinlen çünkü akşam, e, ister istemez güç, güçlü olman gerekecek, güç toplaman gerekecek. Eve geldim, uyuyamıyorum. Nasıl uyuyacaksın? Akşam doğumun var. <laughs> Bunu öğrenmişsin. Kasılman yok, akşam doğuracağını öğrenmişsin. Nasıl uyuyabilirim? Neyse karnımı, karnımı falan doyurdum ettim. Zaten Buğçe'ye de haber vermiştim Dulama. Buğçe de geldi. Ee, daha sonrasında Özlem de geldi. Ben kasılmalarımı evde karşıladım. Açılmama zaten Özlem, Ebe Özlem evde baktı sürekli. Takibini yaptı, puşesini. En, en son saat on ikiye doğru, e, yedi santim açılmam vardı. Gün içinde kasılmalarımı nasıl karşıladım derseniz, yani evde oryantal oynuyorduk. Bildiğiniz ebemle ve dulamla karşılıklı oryantal oynaya oynaya kasılma karşıladık. Yani bu kadar da eğlenceli olacağını beklemiyordum. Gerçekten keyifli geçti diyebilirim kasılmalarım. Sonlara doğru tabii sıklaştı, e, kasılmalar. on dakikada bire falan inmeye başladı. Zaten yedi santim açıklığım vardı. Ondan sonra doktorumla görüştük. Doktorum dedi ki hani yolda doğuracak artık, getirin. Tamam dedik, biz atladık arabaya, hastaneye gittik. Hastaneye gittik, tekrar bir saat sonra tekrar bakıldı. Tam açıktı. Tabii o hastanedeki süreçte de işte aktif hareket edebildim. Yani merdiven inip çıkabildim. Yine egzersizler yaptım. Bir şekilde, e, e, ebem ve dulam bana destek oldu. Kapılara, e, bir şeyler bağlandı. Onlardan tutunum, pozisyonlar aldım. O bir saatte geri kalan üç santim o şekilde açıldı bir anda. Sonra suyu hazırladılar zaten o ara. Hadi artık alabiliriz dediler. Ben suya gittim. Normalde benim tam açılmam olduktan sonra bir saat içerisinde doğum yapmam lazım. Ama ben yedi saat sonra doğum yapabildim. <laughs> Ama bunun kesinlikle ne doktorumla, ne ebemle, ne Buğçe'yle, hiç kimseyle ilgisi yok. Bizim doğumun handikapı varmış, benim kordonum kısaymış. Yani ben ittirmeye çalışıyorum. Çocuk çıkmaya çalışıyor ama bir türlü beceremiyoruz.
Hı hı.
<laughs> Hani artık niye çıkmıyor bu çocuk moduna girdik.
Ya.
Sabah saat yedi kırk sekizde doğum yaptım. Gece on ikide gittiğim tam açık hastanede. O ara tabii normalde suda doğum yapacağım diye girdim. Yine suda doğum yaptım.
Hı hı.
Apayrı bir konu. O arada tabii çocuk Çıksın diye bir çatala oturdum, örekeye oturdum, yine değişik pozisyonlar alıyorum, suya giriyorum, sudan çıkıyorum, tekrar çatala oturuyorum.
Hı hı.
O an aktif sürekli hareket halindeydim zaten. En son yedi kırk sekizde çocuk artık çocuk çıkmadı. Tabii bir yandan kalp atışları takip ediliyor. Her şey yolunda olduğu için normal doğuma devam ediyoruz. Yoksa muhtemelen sezaryen alırlardı aksi bir durum oldu, olsa. En sonunda yukarıdan bası uygulandı. Evet, çocuk çıkmaya başladı. Suya girdim. Su gerçekten e, inanılmaz rahatlatıyor kasılmaları. Bu o yoğun kasılmayı çok daha hafif hissediyorsun ve yine ıkınma hissi geliyor. Bir şey değişmiyor. Gerçekten tavsiye ediyorum suda doğumu. E, En son çocuğum, en son ıkınmamla çocuğum suda çıktı. Kucağıma almamla kordonun kopması bir oldu. E, Kordonumun kısa olduğunu orada anladık zaten. Hani kordon kısa olduğu için ben doğum yapamadığımı. Kucağıma aldım, kordon koptu. Doktorum o an çok profesyonel davrandı. Gerçekten ne kadar önemliymiş doktor diyorsun. Çünkü e, iki taraftan da kan akıyor, benden ve Akça'dan. Hemen klempledi, fark edip durumu direkt klempledi. Ne o ne ben bir, bir kan kaybı yaşadık. Sonrasında zaten kucağımda devam etti. Kucağımda tuttum. Çok güzel bir andı. Çok şaşırtıcı bir andı. Yani ben o an tabii kordon kopmuş, o olmuş, bu olmuş. Ben o kısımla çok ilgilenmedim. Ben olayın tamamen duygusal <laughs> boyutunda takılıyordum. Sonradan öğrendim. İşte kordonum koptu da şöyle oldu da böyle oldu da.
Sen o sırada çok hani ne olup bittiğini.
<laughs> Yani ben orada uçuyordum zaten. Sadece odaklandığım tek şey çocuğumun yüzü, kucağımda oluşu ve onun kokusu. O ara aşağıda bir şeyler oluyor ama hiç umurumda değil.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ay şahane, çok sevgi dolu bir kavuşma olmuş. Peki sonrasındaki ilk bir saatiniz nasıl geçti?
Çok.
Neler hissettin kavuşma anınızdan sonra?
Ben çok yorgun düşmüştüm. yedi saat boyunca hala da doğum devam edince bana sürekli bir şeyler yedirmeye çalıştılar ama ben o an kabul etmemişim. Onu bile hatırlamıyorum. O ara çok içime kapanmıştım çünkü kendimle baş başa kalmıştım. Çocuğum doğdu, kucağıma aldım. Çok güzeldi o aralar. Zaten babası o kadar her anında yanımdaydı. En son tuvalete diye gidiyor. Tuvalete gittiği an ben doğum yapıyorum. Çocuğun doğduğunu göremedi. Ee, çok üzüldüm çünkü çok bekledi. O da çok bekledi benimle birlikte. Ee, kucağıma aldım, onu bir kokladım, birazcık sarıldım, öptüm. Sonra Emre geldi. Emre gördü kucağımda ama ben çok fazla tutamadım çünkü çok yorgun düşmüştüm. Dedim hani suyun içindeyim, kucağımda çocuk var, çok halsizim. Allah korusun çocuk suya düşmesin. Alın tekrar alacağım sizden diye. Çocuğu verdim, sudan çıktım.
Hı hı, hı hı.
Sonrasında zaten e, beni tekrar çatala aldılar. Doktor bebeğin eşini çıkartmak için. O ara e, Akça babasıyla tentene temas yaptı. Babasının göğsüne koydular. Onunla bir on beş yirmi dakika iletişim kurdu. Zaten herkes e, Akça'nın başına gitmişti. Olay bittikten sonra.
<laughs>
<laughs> Öyle olur derler ya diyorum.
Evet.
Herkes oraya toplandı, yine ben buradayım. <laughs> Sonrasında o ara Buğçe, Dulam anneme, anneme, kaynanama, ablama haber vermiş.
Ay.
Müjdemi isterim çocuk doğdu diye. Onlar o zaman öğrendi e, çocuğun doğduğunu.
Hı hı, hı hı,
Sonra herkes hastaneye bir iki saat sonra falan geldi. Ee, o bir saatte de benim bakımlarım yapıldı. Emre tentene teması bitirdi. Sonra odaya çıkar, odaya çıktık. Normal doğum olduğu için zaten kesi falan da olmadığı için su inanılmaz orayı rahatlattığı için kesiye gerek kalmadı. Zaten açılma çok güzel sağlandı.
hı hı, hı hı.
Ee, onun dışında o ilk bir saat çok keyifliydi. Çünkü Emre, ben ve bebeğimle baş başa kalabildiğimiz anlardı. Zaten bir saat sonra herkes gelince bir daha baş başa kalmak çok mümkün olmuyor.
Değil mi? Hurra iki gün boyunca eve de hastaneye de. Ya bir de mesela şey e, yakın bir arkadaş, evet, gelen giden bitmiyor. Emzirmene de aksak sağlayabiliyor ilk bir saatte. Yani o akrabaların gelişini nasıl yapacağız bilmiyorum yani gerçekten.
Tabii.
Bir de bizim kültürümüzde Seher hani ziyaret etmemek ayıp. O yüzden hani orası da değişik bir denge.
Evet. Hani ben soruyorum, daha yeni doğum yaptı e, bir tanıdığım, dedikodu gibi olacak. <laughs> Ama yani üçüncü, dördüncü gün kadını ziyarete gidiyorlar toplanıp.
<laughs>
Ya kadın daha doğru da üç gün olmuş kardeşim. Kadın niye ziyarete gidiyorsun? Ha, Enf- Sezeryan mı oldu? Normal enfeksiyon riski var mı? Kış ayındayız, çocuğa bir şey olur mu? Hiç kimse mi düşünmüyor?
Evet, evet. Evet. Neyse zamanla böyle konuşmalar oldukça e, toplumumuzda bilinçlenecek diye düşünüyorum. Diğer toplumlardaki gibi. Bakalım inşallah. Peki sana böyle kapatmadan şey sorsam, bir arkadaşına, sevdiğin bir kadına e, doğumuyla ilgili rahat bir doğum geçirmesi için önereceğin bir şey olsa senin tecrübenden, bu ne olurdu?
Beni en büyük etkileyen şey nefes tekniklerini öğrenmek oldu. O an kasılma geldiğinde nasıl karşılayacağımı öğrenmek oldu. İnanılmaz rahatlatmıştı. Bu fiziksel açıdan önerim olur. Psikolojik açıdan önerimse kesinlikle doğuma, doğum anında anne, baba, abla, teyze, hani onların olmaması, kesinlikle kendinle baş başa kalman gerekir. O an senle bebeğinsin çünkü başrol, geri kalan hiç kimseye başrol vermemek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Yani bir de onların da zaten hiçbir katkısı kimsenin olamıyor ki, değil mi? Yani dünyanın en iyi doktorunla bile doğum yapsan aslında bu doğum seninle ve bebeğin arasında olan bir süreç. Dolayısıyla hani orada rahatsız edilmemek, mahremiyete önem vermek çok çok önemli, evet.
Tabii yani hani orada biri gelip sana ne diyebilir ki, hadi hızlı doğur dese sıkıntı, bir doğuramadın dese sıkıntı.
Hı
İşte ne güzel gidiyorsun dese, yani sen benim ne yaşadığımı biliyor musun diyeceksin. Yani yok, kesinlikle orada e, anne bebek başrol, yanında sadece o da kadın isterse eşi destek olması açısından, su getirmesi açısından. Dulalar, ebeler inanılmaz önemli. Bence doktordan daha ziyade ebeler ve dulalar önemli. Çünkü doktor fizyolojik, fizyolojik açıdan bir sorun olduğunda müdahale etmek için orada. Tabii ki de doktorun da çok iyi olması o konuda önemli ama psikolojik açıdan sadece ebe ve dula doğum, es- doğum esnasında hep yanında bulunduğu için en önemli şey diye düşünüyorum. Bence dulayı herkes tutmalı.
Hı hı. <laughs> Evet,
<laughs> Hani burada reklam amaçlı söylemiyorum ama en büyük destek Burç oldu.
tahmin edebiliyorum.
Odanın kokusunun değişmesi, ışığının loş olması bile inanılmaz etkiledi doğumumu, öyle söyleyeyim.
Değil mi? Kesinlikle. O ev ortamının yaratılması aslında kendini güvende hissettiğin, rahat hissettiğin yer gibi olması, ona benzemesi e, hormonları da tabii zaten aktive ediyor. Çok teşekkür ederim Seher. Bizimle bu özel anını paylaştığın için, ilham olması adına bize bu vakti ayırdığın için, paylaştığın için çok çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben de kendimden başkasına doğumumu baştan sona anlatmamışım. Yani ilk defa aslında burada size uzun uzun anlatmış bulundum. Ben de bir daha yaşadım. Aa ne yaşamışım diye ben de bir, yani çok iyi geldi bana da. İnsan hatırlaması gerekiyormuş gerçekten, unutmaması için.
Süper, harika.
Bana bu değerli anları bir daha yaşattığınız için çok teşekkür ederim.
Çok sevgiler öyleyse. Çok öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Hoşça kal Tanca.